Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Ekim ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfası, TikTok sayfası ve YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Akrep Burcu bu dönem aile büyüklerinden bir kişinin kaybı ile ilgili e, bir durum var. Beklenen bir şeyden bahsediyor. Yani hastalık veya bir süredir beri e, sıkıntılı yaşayan bir e, orta yaşın üstündeki bir kişiden bahsediyor. E, bu bir erkek akraba olarak gözüküyor arkadaşlar. Şimdi çiçek açmış aşk ilişkiler konusunda özellikle Akrep Burcu bu dönem kendine şans vermeyi ya da hayatındaki şansı fırsatı değerlendirme durumundan bahsediyoruz. Bu anlamda iyi gelecek e, fırsat kapıları da önüne açılacak. dört beş parça halinde gelecek olan kısmet konusu var. Ee, küçük küçük miktarlarda gelecek olan bu para konusu gündeminizde hızlı bir şekilde değişime veya bu değişimle birlikte de sizin iyileşmeniz, özellikle maddiyat konusunda bir düzenleme yapıp iyileşmeniz anlamına geliyor. Elinizden çıkacak bir miktar para da bu anlamda sizi biraz e, sıkacak ama şöyle bir şey. Bu zaten beklenilen ama konduramadığımız, hani vazgeçer diye düşündüğünüz bir paradan bahsediliyor. Deniz atı çıkmış. Bu deniz atı sizin şansınızın, bolluğunuzun, bereketin artacağını, e, hayallerinizi gerçekleştirebilmek için artık daha hızlı hareket edeceğinizi gösteriyor. S harfindeki e, iki ayrı kişiyle ilgili, İkisinde de S harfi var. Ve bunlar da e, akraba olarak gözüken kişi arkadaşlar olabilir. Bunlarla ilgili yedili bir tarihle ilgili ferahlayacağınız, aydınlanacağınız haberler alacaksınız. Onlarla birlikte bir iş ortaklığı da yapabilirsiniz ya da ortak bir projede yer alıp bir değişiklik yapıp e, kendi hayatınızda bir düzenleme yapmanızdan da bahsediliyor. Hanenizin içerisinde çok büyük bir ferahlama, aydınlama göreceksiniz. Özellikle hani bu zamana kadar yaptım yaptım çabaladım ama bir sonuç elde edemedim diyenler için gerçek anlamda sonuçlarını artık bu ay bu ayın son günlerinde alacaklar. Telefon görüşmesi ve telefon trafikleriniz çok fazla olacak, yoğun olacak. Bu telefon trafikleri ikili vakitler, özellikle ayın yirmisi yirmi dokuzuna kadarki olan süreçte çok hızlı bir iletişim kaynağına sahip olacaksınız.
Bu özellikle evinizdeki müjdeli haberleri de alabilmeniz anlamına geliyor ki bunlarla ilgili üç dört tane müjdeli haber de gözükecek. Küçük bir arkadaş grubuyla bir gezi, bir tatil planlarınız var ve bu arkadaş grubuyla aslında biraz da kafanızı dağıtıp dinleneceksiniz. Hedefleriniz konusunda bir süredir beri hep engellere takıldığınız yerden artık ferahlığa çıkacağınızı gösteriyor. Kafanızın, beyninizin içerisinde karışıklık var ama bu fil, ev ya da evlilik konusunda artık netleşip özellikle ev alma konusunda akrabalardan bir destek ve e, bunu sağlayacak gücü de artık bulacaksınız. Hani biraz tartışmalı olacak akrabalarla iletişim ama yine de size bu konuda destek verecekler. Üç tane kısa kısa yolculuğunuz var. Bu yolculuğun iki tanesi özellikle iş konusu veya kariyer konusunda alacağınız eğitimler veya seminerlerden bahsediyor. Bu anlamda eğer e, herhangi bir üniversitede okumuyorsanız, hem okuyup hem çalışmıyorsanız sadece eğitim anlamında gelecek olan bu süreç size iyi gelecek. Ama hani yaşınız genç, üniversite öğrencisiyim derseniz de okulun içerisinde de e, olacak çalışma ortamından bahsediyor. Hem okuyup hem çalışma durumunuzdan bahseder. Ee, üçlü bir tarihle ilgili ayın yirmi üçü veya otuzu tarihleri sizin için kafanızın karmaşıklığından kurtulma anlamına geliyor. Hani bazen biz e, bunlar ne oluyor, ne bitiyor derken Ekim ayı zaten başından sonuna kadar ki biz şu an Ekim'in başındayız. E, hızlı bir şekilde duygu değişimi yaşayacağız ve hızlı bir şekilde olayların içerisinden geçeceğiz. Yani bugün işte atıyorum hastasınız, hastalığınıza üzülme şansınız yok. Yarın yeni bir olay, yeni bir durumla karşılaşacağınız için onun içinden geçeceğinizi de söylüyor burası. O yüzden burada e, oturup da ahvah etmeye zamanınız yok. Neden bu benim başıma geldi deme zamanınız yok. Çünkü hem e, derdiniz hem de dermanınız bugünlerin içerisinden geçiyor. Sizin karar veremediğiniz, kafanızda soru e, işareti halinde kalan şeyler için kader zaten cevabı olması gerekeni verecek size. Bunu siz kabullenmek zorunda kalacaksınız. Burası biraz canınızı yakacak. Özellikle akrabalar kısmında, aile konusunda ya da aile gibi gördüğünüz kişilerin diğer yüzlerini görmekten bahsediyoruz. Ee, şimdi çok ilginç örnekler benim özel bakımlarımda gelmeye başladı ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, yirmi yıllık arkadaşım dediğiniz kişinin hiç bilmediğiniz bir yönünü görebilirsiniz. Bu anlamda çok zıt karakterler barındıran insanlar duyacaksınız. Ya da hani hiç bugüne kadar siz onun hep her dediğini yaptınız, alttan aldınız veya çok verici olduğunuz evliliklerin içerisinde karşınızdaki kişinin bugüne kadar çok mülayim görünürken canavar olan diğer tarafını da görmüş olacaksınız.
Herkes sırtındaki indirdiği yükle e, aslında benim için ne yaptın ki sorusunun cevabıyla karşılaşacaklar. Karşıdaki insanlar sizin bugüne kadar onlara verdiğiniz değerin farkına varmadıkları için bu e, cümleyi kuracaklar ama sizin de kırılacağınız kısmı gelmemiş olacak. O yüzden ilk önce kendiniz arkadaşlar, bunu unutmayın. Akrep burcu hep başkasına çok vermeyi sever ama kendini hep geri plana atır. Şimdi e, asıl Akrep burcunun en büyük değişeceği karakterinde e, işte ben bununla ilgili çok zararlar gördüm e, ama huyumu değiştiremiyorum diyenler var ya, yüzde sekseniniz gerçekten değişeceksiniz. Ve bunu istemeye istemeye yapacaksınız. Ee, ikili bir vakitle ilgili büyük bir balık kısmet hanenize gelecek. Ee, eksik olan e, duygu veya maddiyat konusunda sizin eksiğinizi tamamlayacak gözüküyor. E, fikriniz, zih, e, zihniniz özellikle ayın yirmi üçünde gelecek olan bir haberle çok berraklaşacak. Kendinizle ilgili adımları atıp artık kenara çekileceksiniz ve bu anlamda başarınızın tescillenmesi veya özellikle sizin hayattaki istediğiniz şey konusunda e, ferahlığa çıkmanız, iki duanızın aynı anda gerçekleşmesiyle ilgili gözüküyor. Evet, Akrep Burcu bu dönem altı tane dilek dilemiş. Bunlardan iki tanesi akrabaları ile ilgili. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani bunu söylediğim için tuhaf karşılayabilirsiniz ama akraba da olsa, kendi anne babanız veya kardeşiniz de olsa, çok yakınınız veya çok uzak akrabanız fark etmeyecek. Burada herkes kendi ektiğini biçecek arkadaşlar. Siz bile. Şöyle bir şey. Mesela birisine kötülük mü yaptınız? Bu akrabanız da olabilir. Ee, ilk önce size düşman kesilecek. Sonra sadık bir arkadaş olacak. Bu konuda sıkıntıyı bitirmiş olacaksınız. İkincisi, buradan alacağınız ders maddiyat anlamında kayıpla birlikte gelecek akrabalarla ilgili ve e, atınız olan hani muradınıza ermeniz konusunda engel olan şey sizin kendinizden fazla ödün vermeniz olduğunu göstereceksiniz. İkincisi, bunu toparlamak için evet akrabalardan maddiyat anlamında para girişiniz olacak. Muradınıza ereceksiniz ev ya da mal mülk alma konusunda. Ama burada şunu da göreceksiniz. Siz olsanız ne zaman ödersen öde derken o karşıdaki akraba ben sana bunu belli şartlarda veririm ya da şu tarihte ödersen veririm diyecek. İşte burada sizin duyacağınız ya da göreceğiniz şey de şu. Yani siz her şeyi önlerine sererken onlar sizinle belli konularda ancak bir yere geliyorlar. Üçüncü dileğiniz, Ee, iş ortaklığı veya iş konusu aile şirketleri ile ilgili para çıkışınız var ama burada yıldızınız yükseleceği için e, şöyle bir durum var. Yatırım yaptığınız şeyden kar elde etme durumunuz var ve bu da işinize yarayacak. Dördüncü, beşinci dileğinizle ilgili e, hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Bu anlamda sıkıntı yaşamayacaksınız. Aksine te, e, tahmininizden daha hızlı ve daha kısa, daha kısa sürede gerçekleşecek gözüküyor. Ve son dilek, altıncı dilek. E, herkesin söyleyeceği bir laflar var. İster kabullensinler ister kabullenmesinler diyorsunuz da iki hafta sonra konuşacak bu konuda herhangi bir cümlelere olmayacak. Aksine sizi e, belli bir süreden sonra da takdir edecekler gözüküyor. Şimdi hanenizin içerisinde A harfli bir kişi ve F harfli bir kişiden gelecek olan haberler var. Biraz üzülebilirsiniz ama sizin doğru yaptığınızda kendi içinizdeki ruhsal anlamda rahatlama var. O anlamda bunları pek de duymaya gelmeyecek gözüküyor bu süreç. Sadık bir dost olacaksınız. İki tane akrabanızla özellikle bu dönem sizin gerçekten çaba gösterip de doğru yapmaya çalıştığınız şeyler konusunda takdir göreceksiniz. Ama arkasındakiler o konuda maddiyat anlamında sizden bir şeyler almaya çalışırken engel olması da bunları düşecek, siz ellemeyeceksiniz. Anahtar, güç, kuvvet, evet zorlanarak da olsa bir anahtar sahibi olma durumunuz var. Ve bu dönem hani ben bunları bildiğim halde görmezden geldim ama artık boynumun eğriliğinin sebebini biliyorum diyeceğiniz cümleler kuracaksınız. Ki etrafınızda özellikle aile kan bağından olan kişilerle ilgili sizin neden kıskanıldığınız ya da size neden bu şekilde davranıldığının açık açık kendi ağızlarından e, ifşalarla birlikte duyacaksınız gözüküyor. Yolunuz açık arkadaşlar. Tek engel var. İçinizdeki duygular veya el alem ne der konusu olacak gözüküyor. Ama bu dönem her bağı kapatıp kendinize, kendinizi seven, hani kan bağı değil de can bağı kuracaksınız diyebilirim. Akrep ve yükselen akrepler için bu dönem üç tane dilek arkadaşlar. Siz yoğunlaşın, odaklanın. En azından onlarla ilgili tam net cevabı alalım. Birinci dileğinizle ilgili. Bakın bir vakit içerisinde gücü de alıyorsunuz, parayı da alacaksınız. Bu anlamda hani evet kırgınlıklarla da olsa bir vakit içerisinde belki birli tarihlerde bu para ve güç sizin elinize geçecek. İkincisi, para ve güç sizi iyileştirecek, aynı zamanda yeni bir siz oluşturacak. Veya buradaki gelecek olan her neyse dileğiniz bu anlamda karşıdaki kişiden hem parasal hem de maddiyat anlamında, pardon maddi ve manevi anlamda destek göreceğinizi gösteriyor. Üçüncüsü, bir vakit içerisinde istediğinizin kısa süre içerisinde olacağını ve bu konuda başarılar ya da beklediğinizden daha büyük kısmetler de geleceğini gösteriyor. Şimdi aşk ilişkiler konusunda da çekelim.
Akrep burcunun aşk konusunda. Kalbinizdeki saf duyguların veya duaların tam gerçekleşme zamanı arkadaşlar. Bu anlamda eğer hayatınızda birisi yoksa yeni bir kişinin gelmesi, başlangıç yapması ve dilekleri kapınızın açık olduğunu gösteriyor. Eğer ilişkiniz varsa, evliliğiniz varsa bu anlamda karşınızdaki kişinin de sizi anlayıp size değer vermesi konusundaki dileğiniz gerçekleşecek. Denge bulacaksınız. Yeni başlayan veya hayatındaki ilişkiler olanlar için özellikle bu dönem denge konusu, ikinizin birbirine tamamlama, duygularını tam olarak anlama ve iletişim noktasında birbirinizi daha net tanıyabilme durumunuz olacak. Evet, bakın e, yalnız ve bekar akrepler için yeni bir başlangıç, yeni bir ilişki. Evliler içinse karşıdaki kişiden gelecek olan bir hediye, bir kısmet ya da onun size vereceği bir müjdeli haberle birlikte geliyor gözüküyor. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Ekim ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.